Bazı geceler çok dayanılmaz oluyor. Geçmişe olan özlem ve sevgi kokusunu üzerimden atamıyorum. Ne kadar aciz bir durumda olsam da yine de seni özlüyorum babam. Seni istiyorum babam. Bana eksiklerimi sorma hayat. Babam derim, tamamlayamazsın. Mevsimin suçu yok babam. Yokluğun soğuk, yokluğun bütün akrabaların kapısını kapattı babam. Artık kimse yok. Babamı özlemek mi? Gölgesini görsem sarılırım, ayrılmam, gitmem babam. Hayatımın filminin süper kahramanı sendin. Her yerde sen vardın babam. Sen vardın. Sen. Yağmurla yarıştım bu gece. Ben ağladım, o yağdı. O güneşi özlemişti. Ben de seni özledim babam. Varlığın hep yüreğimi ısıttı. Bana mutluluk ve güven verdi. Seni ne kadar sevdiğimi ifade etmek için herhangi bir dilde yeterli kelime yok. Beni her zaman yıldızlara ulaşmaya teşvik ettin ve her şey mümkün olabileceğine dair inancımı güçlendirdin. Sen güçlü bir çınar gibisin. Arkamı ne zaman sana yaslasam sanarım ki dünyayı bile fethedebilirim. Çünkü bana hep güç veriyorsun babam. Babalar günün kutlu olsun garip babam.